Dostlar merhaba. Bugün dört numaramızın bilezik günü gelmiştir. Evet, bilezik taktık. Sizlere de paylaşmak istedim. Renk bileziklerimiz ve takma aparatlarımız hazırdı. Çok şükür sezona girmeden hepsini hazırladık. Makasımız dahi burada. Bunlar da bizim isim bileziklerimiz. Bileziklerimizi taktık. Evet, kızım şimdi gösterecek. Ee, anne baba kızıl kahve arkadaşlar. Ve kızıl gri. Yani iki artı bir. E, dişilerin biri kızıl gri, biri kızıl kahve. Baba da kızıl kahve. Bir çalışma yaptık. İlk kuluçka, ilk deneme, vasıflı kuşlarımız. Araya da bir tane zebra sıkıştırdık. E, zebramız da büyüdü çok şükür. Kızım şimdi onu da kameraya zaten gösterecek. Evet, bakın bu da zebramız arkadaşlar. Bileziğini taktık. Tontiş zebramız. Evet, bu da bizim zebramız. Bakın ne kadar tontiş. Büyüyor. Anneler doyurmuş onu da. Vasıflı bengallerimiz. Yani güzel oldular. Ben beğendim. Bunu siz değerli takipçilerimle de paylaşmak istedim. Bakın kızıl kahve çıkmış arkadaşlar. Anneler doyurmuş. Evet, dediğimiz gibi üç, altı, yedi. altı adet kızıl kahvemiz var ki bir adet de zebramızı araya sıkıştırmıştık yumurtasını. Onu da büyüttüler arkadaşlar. Evet. Sadece şunun bileziği kaldı. Onu da takacağım şimdi. Gördüğünüz gibi altı kızıl kahve çıkmış. Bir adet de zebra. Vasıflarımız büyüyor. İlk deneme, ilk kuluçka. İnşallah sezon çok ama çok güzel geçer. Hepimiz için bereketli geçer. Yavru sesleriyle dolar, yavru cıvıltılarıyla dolar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hem bunu da sizlerle paylaşmak istemiştim. dört numaralı kutumuz arkadaşlar. Anne dediğim gibi kızıl gri, kızıl kahve, baba da kızıl kahve. Bir çalışma yaptık. İlk deneme, ilk kuluçka. altı yavru. Bizler için yeterli ilk deneme için. Güzel bir sonuç. E, hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Sezon bakalım inşallah bizler için çok keyifli olacak.